Rüyada yaralı kuş görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yaralı kuş görmek, genellikle beklenen bir haberin gecikmesine ve bu durumun rüya sahibinde hayal kırıklığı yaratacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin hayatında ilerlemeyi umduğu bir konuda, özellikle resmi ya da devlet işleriyle ilgili durumlarda prosedürler nedeniyle gecikmeler yaşayacağına tabir edilir. Beklenen sonuçların planlanan zamandan daha uzun sürede geleceği ve bu süreçte kişinin sabırlı olması gerektiği vurgulanır. Ayrıca bu rüya, kişinin özel hayatında gerçekleştirmek istediği bir dilek ya da arzuya dikkat çeker. Ancak bu arzunun gerçekleşmesinin kişinin düşündüğü kadar hayırlı olmayabileceği ve bu konuda daha etraflı düşünmesi gerektiğini belirtir. Rüya, kişinin isteklerinin sonuçları hakkında daha derinlemesine düşünmesi gerektiğini ve olaylara daha geniş bir perspektiften bakmasının faydalı olacağını hatırlatan bir uyarıcı olarak da yorumlanır. Kısacası, rüyada yaralı kuş görmek, sabır gerektiren bir bekleyişin ve isteklerin gerçekleşmesi halinde sonuçların düşündüğünüzden farklı olabileceği ihtimalinin farkına varmanız gerektiğini ifade eder. Rüyada yaralı kuş kurtarmak, kritik bir hata yapmaktan son anda vazgeçmekle ilişkilendirilir. Bu rüya, rüya sahibinin yanlış insanlarla yaptığı bir ortaklık ya da girişimden geri adım atarak, uzun vadede daha olumlu ve hayırlı sonuçlar elde edeceğini işaret eder. İlk başta sıkıntılı veya zor bir durum olarak görünse de, bu kararlar kişinin geleceği için faydalı olacak ve onu daha iyi bir yola yönlendirecektir. Aynı zamanda, bu rüya rüya sahibinin başkalarına karşı derin bir sorumluluk duygusu taşıdığını ve yakın çevresindeki insanların dertlerine çözüm bulma gayretinde olduğunu gösterir. Başkalarına yardım etmekten ve onların zor durumlarına el uzatmaktan kaçınmayan rüya sahibi, bu yönüyle çevresindeki insanlar için önemli bir destek kaynağıdır. Özetle, rüyada yaralı kuş kurtarmak, yanlış bir adım atmaktan dönmek, sorumluluk bilincine sahip olmak ve başkalarına yardımcı olmanın işaretidir. Rüyada yaralı kuş beslemek, rüya sahibinin yaşamış olduğu zorluklar ve aile içi problemler karşısında içine kapanarak, duygularını ve yaşadıklarını başkalarıyla paylaşmaktan kaçınacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin sıkıntılarını ve sorunlarını tek başına çözmeye çalıştığını, ancak bu durumun zamanla onu psikolojik olarak zayıflatabileceğini delalet eder. İçine atılan problemler, kişinin kendisini yalnız ve çaresiz hissetmesine neden olabilir. Bu rüya, rüya sahibine sevdiklerinden destek almanın, sorunları çözmede önemli olduğunu ve böylece daha rahat bir süreç yaşayacağını hatırlatır. Ayrıca, rüya maddi anlamda da bazı sıkıntıların olacağına, yapılan yatırımların veya projelerin beklenenden daha geç sonuç vereceğini işaret eder. Bu süreçte mali dengenin bozulması muhtemel olsa da, sabırlı ve temkinli hareket edilirse, sonuçta bu çabaların karşılığının alınacağı ve kişinin mutlu olacağı vurgulanır. Rüya sahibinin sabırla hareket etmesi, hem duygusal hem de maddi anlamda olumlu sonuçlar elde etmesine yardımcı olacaktır.
Özetle, rüyada yaralı kuş beslemek, kişinin yaşadığı zorlukları paylaşmaktan kaçındığını ve içsel olarak yıpranabileceğini, ancak sabır ve destekle bu zorlukların üstesinden gelebileceğini anlatan bir uyarıdır. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.